Bu taraftan.
Hep söylerim, karanlıkta güç oluyor direksiyon. Ha, onu soracaktım. Senin çıktığın okul bilmez miyim canım? Damdasyon. Atla bakalım.
İskender, hadi burada birazcık dur.
Heh. Ben de onu istiyorum zaten. Muhterem Nur. Bak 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 bak. Göründü bile. Gelmişiz bile Korupark Moteli'ne.
İskender, burada duruyoruz madem.
Hı.
Şu el frenini çek göğsünden.
Tabii. Yat. Ne güzel şey değil mi şu tabiat? Kapkaranlık olmuş geceyi, dört nal olmuş nallarından, nallarıyla narlandırıyorsa narlı gecede mehtaplı bir at. Ne dersin sevgilim? Pek lüks bir yat sayılmasa da şu kekiklerin arasına yatıversek.
Ay yatalım. Ya İskender. Ya, İskender, yatalım ama kendimizi göllere ve döllere atmayalım. Ya kızmıyorum, öyle sanma sakın. Kızmıyorum üstüne vardığına ama sen de kızma bana kız olduğuma. İskender, bak şimdi nasıl şaşacaksın bu işe nasıl çalıştığımı. Bir başlayalım.
Başlayalım.
Ay bir başlayalım.
Bir de.
Evet. Ya yavaş yavaş. İskender, kadın olduğumu önce sen değil, ben istediğim arkadaş.
Haklısın. Sen şimdi diyorsun ki o resepsiyondaki siyasallı katip bizden nüfus soracağına göre ayrı odalarda kalacağız mecbur. Ona da razı bu Mecnun. Ama sadece bu gecelik ha, haberin olsun.
He. Telaştan geceliğimi unutmuşum.
Çıplak yat o zaman. Ruhlar gibi ruhum.
<laughs> Ne biliyorsun öyle yatmadığımı? İskender, ben senden göz göze geldiğimden beri, hani şu annemin cenazesinde anladım yaşadığımı.
Ha?
Onun içinde sana sen ölünceye kadar merhumum.
Ha? Ört üstüne nevresim geceyi. Hiç korkma. Yarın çözeriz o uçkurlu bilmeceyi.
Amin, amin.
Senin aminlerine var ya, nurlar yağsın. Senin aminlerini yerim ben.
Yana bu kız, haçnalı oğlan. Kılığından tanıyacak, çiçeğin gözüne bak.